I am the walrus.
Ee, başladık mı?
Evet, başladık.
Tamam. Ya bu poşetler kanser yapıyor diyorlar ama neyse.
Merhaba. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, iyi günler efendim. İsmimi vermek istemiyorum. O yüzden poşeti taktık tanınmamak için. Ee, ben eskiden sataist, satanist bir insandım.
Herkes bilir ki satanistler dinlediği iğrenç, pis, kanlı şarkıların sevenidirler. Siz neler dinlerdiniz?
Slipknot dinlerdik. Ee, Siliyor, yok Slayer, Slayer dinlerdik. Kameranın yeri mi değişti ya? Değiş, aa, tamam pardon. Ee, işte onları dinlerler. Ben ise ve arkadaşlarımla işte Hüseyin, Ahmet, Abdullah falan vardı. Onlarla biz Iron, e, Iron, Iron Maiden ya. Iron Maiden dinleriz.
Grubun sevdiğiniz bir parçasını söyleyebilir misiniz?
Mesela e, Iron Maiden'ın Number of the e, Best Beast o vardı. O altı yüz altmış altı diyordu. <laughs> Bizim uğurlu sayımızdı.
Peki satanizm müziğine katkı sağlıyor muydunuz?
Ha, ha, yukarı çıkmış. Ee, boynum ağrıyor böyle ya, neyse. Başka müzik işini ne yaptım? Gitar çalıyordum. Tabii satanizmi bırakınca müzik işiyle de aramı kesmem gerekti. Şimdi bu benim eski gitarım. Aslında dokunmak bile istemiyorum ama kıyamıyorum. Bazen eski anıların kalması gerekir. Şöyle. Mesela artık neler çalıyorum bunda? Ee, nasıl ya? Artık böyle şeyler çalıyorum.
Peki size satanizmi bıraktıran şey ne oldu?
Dogi gel oğlum. Gel. Yavrum benim. Bu benim satanizmi bıraktığım zaman alma, aldığım bir köpek. Bakmaya başladım o günden beri. O gün kesecektik bunu. Şuradan gırtlağa gidecekti. Ee, kanını içecektik. Bayağı deşecektik şuralarını falan, organları gözükecekti ama yapmadık. Dedim ki ben buna bakarım dedim. O gün bıraktım satanizmi ve capcanlı gördüğünüz gibi sapasağlam duruyor. Uzun benzetmeler mi? Tamam. Şimdi sizi soğukkanlılıkla bulanmış güneş misali soğukkanlı acılı karanlık anılarımdan bir tanesini betim e, şey şey ederek e, geri dönelim flashback'ten geçmişteki soğuk anılarıma.
doksan sekiz yıl önce.